Nüfusu yaklaşık 2,7 milyon olan Antalya'mız turizm sezonunda bu nüfusun 9 katına hizmet verirken merkezi hükümetten mevcut nüfusuna göre katkı almaktadır. Ve bu katkı da yetmemektedir. Dünyada birçok ülkede uygulanan, şehirde konaklayan yerli ve yabancı turistlerden alınan şehir vergisi ülkemizde de uygulanmalıdır. Alınan bu şehir vergisi yalnız o şehrin altyapısı ve kalkınması için kullanılmalıdır. 1 euro günlük kalanlardan bu vergi alındığı zaman Antalya'mız için yaklaşık 200 milyon euroluk yıllık ciddi bir kaynak oluşturabiliriz. Ayrıca birçok otel işletmecisi ve zincir marketler Antalya'nın yerel belediye hizmetlerinden faydalanıp parayı Antalya'dan kazanmalarına rağmen birçoğunun vergi levhası İstanbul veya Ankara'da olduğu için vergilerini Antalya değil diğer şehirlere ödemektedirler. Bu Antalya'mıza yapılan bir haksızlıktır. Maliye Bakanlığı gerekli düzenlemeyi yaparak Antalya'mızın hak ettiği payı Antalya'mıza vermelidir.